Herkese selam arkadaşlar. Bu videoda iki tane efsane maç var. İlk önce bir nokta altı milyon Vi'ye karşı oynadık. Daha sonra da gerçekten süper bir kha zix maçı var. İkisinde de Lars'a doğru girdim. Mükemmel bir maç. Keyifli seyirler. Maça geçmeden önce size küçük bir duyurum var. Bu bağış yayınıydı. E, sokakta baktığımız kediler için küçük bir bağış topladık. Bizim evde dört kedi var. Aynı zamanda ablam sokaktaki yirmi yirmi beş kediye falan bakıyor. İki tane kedi çok ölümcül F I P hastalığına yakalandı. Bu iki kediyi yaşatmak için bakım masrafları gerçekten çok fazla. F I P hastalığını araştırırsanız görürsünüz. Ben de ablama destek olma amacıyla aynı zamanda kedilere yardım etmek için küçük bir bağış yayını yaptım. Bu videoda bağış yayından geliyor. Bağış yayınımız bitti ama siz de simay nokta fip Instagram adresine bakarak detaylı bilgilere ulaşabilir. İsterseniz siz de bağış yapabilirsiniz. Ekranda yukarıda küçük bir bar var. O yüzden bunun bağış yayını olduğunu anlarsınız. Her neyse arkadaşlar, çok güzel maçlardı. İyice izleyin. Keyifli seyirler. Şimdi top lane A P pick alsa direkt A D alacağım. Daha delisi deneyelim. Let's go. Jungle nerf'ü gelmeden oynayalım. Bu arada karşında Ziggs var. Ne alaka? Yone de giderdi, Yasuo da giderdi bence de. Bir nokta altı milyon V'yi ben ilk defa görmüş olabilirim bu LoL oyunun boyunca. bir nokta altı milyon V yani. bir nokta altı. Sence topa rotate demeli miyim? Bot da iyi duruyor da bilemedim ya. Topun flash'ı yok. Ben bota rotate diyeceğim ya.
E, altıda vay.
Ben Kassadin'e düşündüm de yok ederler beni öyle bir şey denersem. Oha, E başlamış Riven. Ignite'ı var ve defansif. İnanılmaz. Şimdi bot lane immobil olduğu için chat onlara rotasyon yapayım dedim. üç level mid'e geleceğim büyük ihtimalle. Böyle maçlarda ben blue full clear atıp mid'e gidiyorum da bota da gidebilirim. Biliyor burada olduğumu, attı. Helal be. Burada olduğumu bile bile gank yiyecekler mi acaba?
A Ziggs T P atabilir bak.
Kanka çok kötü attım ama bizimkiler hiç mi bulamadı ya? Şöyle bir tık şey yaptım ben. Hasar vereyim dedim bari. O E nasıl tutmadı? Ah be, iyi deneme aslında. Alıyorduk. Kanka alırım ben.
Geçmeyelim, boş geçmeyelim beyler.
Sen adamsın.
Şu tutarsa öldü. Aa, ölecek sandım lan. Öldürüp öleyim dedim. Yanlış daldım. Keşke örümcek formunda girmeseydim ya. Birini alıp çıkacaktım.
Vay geldi. Aha belki.
Neyse devam.
Ne olur Q at.
Sizin sıkıntılı çıkın, ben kötü oynadım. Öyle bir şey yapmazdım normalde. Çok kötü oynadım.
Kanka bu adam flash yok, ben burayı dondurdum.
Tamam gelirim. Top lane de öldü. Şu an sakin iki scuttle oynayıp mid'e bir gank atarım. Kazanırız direkt oyunu. Flash yoksa öldürürüz ya ama.
Öldü ya. Oo. Öldü. Her türlü öldü. W'si de yok. Nice.
Güzel. Burada totem var diyorsun. Aynen. Şimdi bir rota yapacağım bota. Bot lane'de flash olmadığı için chat e, botu zorlayalım biraz.
Tabii ki de E atmayacağım. E'yi erkenden atsaydım büyük ihtimalle kill alamayacaktık. Süper oldu. Botu da kazandırıyoruz kanka, iyi. Kanka çok zordu ya. Yani takip etmemelerinden belli oldu sanırım. Ama V burada olabilir hala. Kırmızısını aldı çünkü.
Kazandık galiba oyunu. Hata yapmazsak.
Şu an iyi durumdayız kanka bayağı.
Ziggs geliyor şu anda bota kanka.
Kesin mi?
Evet. yüzde yüz.
Biz bir kill'i ayıklayıp çıksak buradan. O zaman. Oğlum adam bir nokta altı milyon ciddi ciddi. Aha.
Ben gelmiyorum. Midi yarıyorum oğlum. Nice.
Bizim ölmememiz lazım ya. Oyunu kaybederiz yani.
Direkt ölmeyin abi. Bravo be. P Q.
iki saniye cooldown ya. Bayağı sinirlerini bozdum bot lane'in ha. Hayvan gibi kamptayım. F F açıyorlar şu an bence oyunu.
Light tilt olmuş gibi. Aha burada.
River'dayım.
Alamaz değil mi ya?
Oynar sana bence belki. Ha sekiz de bulmuşsun. Oha. Kanka kırmızısını alıyor. Bak gel sen, fena olmaz.
Geleyim mi? Yürüyorum.
Yani gelmen lazım.
Şu an geliyorum. Yürüyorum kanka. Flash'ım var.
Tamam, aldım bunu. Çıkalım sonra.
Tedbiri elden bırakmayalım ya. Biz taşırız.
Biz bayağıdır doğuda atmıyoruz ha.
Gel.
Şurada. Şurada yani net.
Vay vay. Vay vay.
Kanka o bir nokta altı milyonsa
<laughs>
bizim bütün şampiyonlar toplamı öyle. C.
Ay senin de kassadin bir rahat üç milyon vardır.
Kanka üç olmasa da iki vardır diye düşünüyorum ya. Main hesaplar altı yüz k, beş yüz k, iki yüz, yüz, yüz öyle gidiyor. Oyun beşe on üç. dört sıfır Yasuo var anasını satayım.
Of ben inanılmaz fedim ya.
Mid kulesini de almış. Ben topu açmaya gidiyorum.
on Ürünlere geldi yapacağım.
Flash'ın varsa erkenden atacaksın kanka. Biz topta Riven'la kasarız. Bota ihtiyacımız yok. Bu kadar lead'le ölüyorlarsa onların ayıbı yani. Benim mavi tarafıma girebilir. Kanka dön kes şunu ya. Saygısızlık o yaptı.
Şu an, şu an, şu an harbiden de kestim. Kanka. <laughs> Keşke dönseydim lan.
Kanka,
Niye bu kadar fazla vurdu?
kanka bilmiyorum.
Bunda Shieldbow kalkanım gitti. Ondan dolayı öldüm.
Kıskaçları soktum. Adam sıfır dokuz yüzde yetmiş win rate. Kanka neler yapıyorsun sen ya bu adama.
Bitti zaten oyun. Nice. Çok kolay bir win.
Artı yirmi. Gani gani puan.
Vay vay vay.
Ben Jarvan mı alsam diye düşünüyorum da neyse Kha'Zix kötü değil ya. Aatrox var. Ortalık karışık o zaman kanka.
Aynen, zor bir maç olacak ama kazanabiliriz.
Ben güzel takım oluşturduğumuzu düşünüyorum. Yani şu oyunda böyle tilt edecek şeyler yapmasınlar. Trollemesinler. Ne bileyim. Yeter yani. Lose alsak da okey kanka ama böyle sap, aptal aptal hiç oynamadığı şampiyonlar alıp şampiyon deneyip tilt etmeye çalışınca insanlar, ben çok tilt oluyorum. Bu ne, çok yavaşız. Her yerden kill çıkardı ya. My bad.
Kanka Prion'da haberin olsun şu an.
Sana gelecektim, topa döndüm ya. Keşke sana dönseydim. Kanka adam gelmiş ya. Adam niye niye niye? My bad, adama bakarken öldüm ya. Kesinlikle alırdım yani. Adamı izliyordum. Neyse sıkıntı yok. Gank gelirse yanındayım, flash'ı yok. Tam görmedim flash attığında altmış olması gerekiyor. O ne? Girdim.
Giriyor muyuz? Öldü ya.
Al onu. Flash'ını atmamış kanka. Sorry.
Burayı yardım edebilir misin?
Ederim.
Süper oldu.
Aldı bu arada. Minyonlar vuruyor ya. Sen adamsın ya.
Bravo.
Gördüğüm anda çarp atayım chat. Şimdi atmayayım. Güzel yakaladık Viego'yu bu arada. Bot lane bütün summoner'ları harcamış. Bota gank atmamız gerekiyor. Go go.
Geliyorum evet.
Bunu kapasana.
Öldü o var.
Sen kesin aldın değil mi?
Yüzde e, yaklaşık yaklaşık olarak.
Tamam kanka. Bir an korkuttun beni. Yani yüzde müzde ödüm koptu ya. Ben E'yi terse atarsın diye düşündüm ya. Ama adam seni görmüyordu. Mantıklıydı yine.
Aa, bunlar yine şımarıyor ben. Geliyorum abi.
Kanka ben onların arkasındayım.
Var.
Sen rahat ol. Bu arada ölmez. Bir şey diyeyim mi?
Peki.
Bence bunu aldım ben ya.
Birazdan T F ve Viego bota gelebilirler. Geliyorum topa. Oy.
O yanlış kişiyle savaştı kanka. E'yi de garanti olsun diye attım.
Kanka evet ya. Ne zannediyor? Flash var burada.
Ödüm koptu kanka. Sen adamsın, onu al.
Ah be.
Ah.
Var.
Noez iki yüz T L atmış. Oha oğlum bir dakika.
Ay ay. <chuckles>
Salıyorum Bard'ı iki yüz attığı için. Oha. Ömer Reis'ten iki yüz T L. Furkan yanımda selamı var Pezo.
Öldüler ya. Oo güzel. Oy. T F R, T F R dikkat et.
Tam girmiyorum. Kanka mid kulesini açalım mı? Anasını satayım. Ne ara ölüyorsunuz ya? T F var.
Flash yok Aatrox.
Kanka force.
Adam flash yok bu arada.
Go go. Sen vurma. Aa. Tamam tamam iyi. Kuleyi açalım ki bu adam şey olsun. <clears throat> Ama bot side oynayalım. Dragon falan var kanka.
Vurdursak ya.
Gel gel.
Ejder çıkıyor. Tapa gitsem öldüreceğim adamı. Ben gidiyorum ya.
Kanka.
Geliyorum kanka Ejder. Geldim. T F
Çüş, nasıl iki yüz otuz bin beş yüz altmış yedi kritik vuruyorsun lan? Biz maçı kaybetme ihtimalimizi olduğunu düşünüyorum.
Ben de. O yüzden Zhonya gidiyorum. Geliyorum bot side'a. Bak bak Bard burada.
Vur kanka bir tane.
Geliyorum ben. Fener at. Thresh. Yetişemem.
Thresh'den hayır yok kanka ya.
Ashe'den ulti.
Ah bilsem atacağını. Kanka F F.
O da öldü ya.
F F veriyorlar. Şu an F F.
Evet.
<laughs>
Ne yapıştırıyorsun ya?
iki kill artı Gromp'unu çaldım ya. Adam yerine Gromp'a vurdum chat. Umurumda olmadı. Dedim acaba o Q'yu çıkarır mı da. Bravo.
Camille'i bekle yavaş yavaş.
<laughs> Ama kafamız nasıl güzel kanka.
Thresh yakalayacak onu ya. Güzel güzel. Kazanacağız bu oyunu.
Aynen iyiyiz ya. Kili salsam iyi olur ya. Bir W yeter bence.
Al ya al.
Kanka benim hakkımmış. Vermeyelim alameti ya.
Gelirim.
Şu an istediğimiz gibi gidiyor her şey de bizim ormandalarmış.
Viego'yu gördün mü?
Evet gördüm kanka.
Geliyorum.
Adam ayaküstü alameti kaptı baba. Şimdi sen ölmen gerekiyor kardeşim.
Geliyorum.
Tipe bak. Ah dodge'layamadım.
Abi o can yenilemesi ne ya?
Çıksan iyi olur ya. Ama iyiyiz yani. Adamlar toparladı ya da diyelim hani.
Senden kaç gold aldı?
beş yüz ekstra.
Abi bir sürü shutdown veriyoruz.
Hmm.
Öldüler.
Helal.
Zayıf oynadı adam. Öldüm kanka ben. Yanlışlıkla E'mi harcadım. Çift stun yiyeceğim. Hadi üç saniye ver bana. Aha ölmedim lan.
Korkutma kanka ya.
W.
Vallahi kaybedeceğiz bu oyunu. Bak iki ve bir atıyor Aatrox midde.
Kanka bir dakika. Şurada totem yoktur.
Helal.
Hadi be. Ah be. Ulti bastı. Viego var arkada. Kesin. Giremiyorum. Ben ölmek istedin. Aa çok iyi. Kanka dayan.
Uf, fena kaçtım ya.
Kanka nerede bu çocuk? Bayağı clean'iz ya. Bu ne oğlum? Bende de fazla can yenilemesi var. Bak bu benim.
Yok abi ben şey alıyorum ya. Anti alacağım.
Sen bunu öl... Tamam. Ben seni saldım.
T F geliyor kanka.
Kanka umurumda bile değil ya.
Şurada haberin olsun.
Ölecek o yani. Ben benim tek amacım Gromp'u alıp çıkmaktı. Bu çocuk ölmeyi tercih etti.
Oh. Kanka kes şunu ya. Adamsın.
Fark etmez ya. Black Cleaver da okey. Ama doğru dedin aslında bence. Neler diyorsun ya? Kanka o... Kanka üflediğim ölüyor sanırım.
<laughs> Rından var mı acaba ya? Kha'Zix'i de görmüyorum.
Ops.
Olaf falan alıyorlar paso yani.
Kha'Zix. Kha'Zix iyi. Sylas oynaman lazım bence senin.
Se- kanka sevmiyorum bilmiyorum ya. Sylas hoşuma gitmiyor.
W çarpmadı kanka ya. Ne güzel tek atıyorum ha.
Bitirsek ya. Bitiremeyiz ki.
Bitirelim. Zınk.
W da var. Da.
Var mı yardım?
Var kanka.
Helal. Sen adamsın ya.
Gir ona da gir.
Abi oynamayı özlemişim ya.
<laughs> G G. Ulti arttırınca üç kez görünmez oluyor. Daha uzun sürüyor. on yedi puan. yetmiş altıyım kanka. iki bine çıkıyor. Sen?
Ben de altmış yediyim, ben de iki bin aldım.
Aga be. Kanka dikmişim binayı bu arada.
<chuckles> Ondan dolayı.
yirmi altı dakikada kırk k anasını satayım.